Carvocal CRV-4445X multimedya sistemi. Cihazımız Renault Megane 3 ve Fluence araçlara uyumludur. 10 inç 166 dpi geniş kapasitif dokunmatik ekranıyla tüm renklere hakim olabilirsin. Gelişmiş ve hızlı teknolojileri bir araya getiren 4445X, 2 GB RAM ve 32 GB güçlü Cortex işlemciye sahiptir. CarPlay ve Android Auto teknolojisi ile telefonundan kolayca bağlantı kurup mesajlaşabilir, dahili GPS sistemi sayesinde yol tarifi alabilirsin. Yol tarifi alırken ellerini bile kullanmadan sevdiklerini arayabilir, Wi-Fi sistemi sayesinde internete bağlanarak video izleyebilir, keyifle dinlediğin müzik listelerinin arasında hızlı ve akıcı geçişler yapabilirsin. Ayrıca Play Store'dan Spotify, YouTube ve beIN Connect gibi seçtiğin uygulamaları multimedya sistemine indirerek kullanabilirsin. 10 band equalizer özelliği ile kendi güçlü ses deneyimini tasarlayabilirsin. USB bağlantısı sayesinde müzik ve videolarını oynatabilir, kontrolü direksiyon üzerinden kumanda edebilirsin. Geniş açıya sahip geri görüş kamerası sayesinde arkandaki tüm detayları ekranında görebilir, böylelikle riski en aza indirebilirsin. Eski araç teknolojilerini unut, şimdi Carvocal zamanı.